Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine içecek deniyoruz arkadaşlar. Didi arkadaşlar, tanıyor musunuz bilmiyorum. Ya tanıyorsunuzdur. Türkiye'de e, falan satılmıyor. Almanya'da da satılmıyor. Ama yine çıktı arkadaşlar. Başka ben hep on, on beş saniye yapıyorum. Bilmiyorum niye unutuyorum altmış altmış saniye yapmayı arkadaşlar. Yani böyle Didi arkadaşlar satılmıyordu. Yine çıktı arkadaşlar. Unutmuşsunuzdur arkadaşlar. Ben de unutmuştum ama aldım arkadaşlar denemek için. Şimdi bismillah yere dökmeden. Bismillah. Heh. Tamam arkadaşlar. Böyle arkadaşlar gözüküyor. Normal arkadaşlar neyle? Ayvalı arkadaşlar. Tam neyse içelim bismillah. Güzel, tadını unutmuşum.